Ve Kanada'da tarihe imza atan bir Türk var. Saniyeler sonra kendisiyle canlı yayında bir bağlantı gerçekleştireceğiz. Ama arkadaşlarımız o bağlantıyı hazırlarken ben Kanada ile ilgili bir takım notları sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, Kanada'da Türk imzası dedik. Kimden bahsediyoruz? İlk Türk vekil Şima Açan'dan bahsediyoruz. Gerçekten çok büyük bir başarı. Seçimler vardı. Seçimlerden Liberal Parti yüzde kırk üç buçuk oyla birinci çıktı. Ve Oakville West'ten, Toronto, Ontario bölgesinden, doğudan, Kanada'nın doğusundan Şima Açan da milletvekili olmayı başardı. Kanada'da yaşayan Türkler çok sevinçli, çok mutlu. Hatta Liberal Parti'yi bırakın Muhafazakar Parti'ye oy veren Türkler bile çok mutlu. İlk Türk vekili çıkardıkları için. Kanada'da on binlerce Türk yaşıyor. Yıllardır orada yaşıyorlar. Son yıllarda daha fazla Türkiye'den göç var Kanada'ya. Peki nedir? Biraz değerlendirelim durumu. Türkler neden Kanada'da, Amerika Birleşik Devletleri'ne kıyasla neden Kanada'ya gidiyorlar? Biraz daha belki şartlar daha kolay. Mesela vatandaşlık süreci biraz daha kolay. Sağlık sigortası parası cepten e, gitmiyor. E, ücretsiz sağlık sigortası söz konusu. Okulların kalitesi daha yüksek. Kanada'ya göre paralı olan okullar daha ucuz. Böyle avantajları var. Türkler o yüzden daha çok Kanada'yı tercih ediyorlar. Mühendisler gidebiliyor. Farklı meslek bilimlerinden doktorlar gidebiliyor. Genç akademisyenler gidiyorlar ve avantajlar ve zorlukları da var tabii ki. Kanada'nın özellikle kış şartları yıllardır biliyoruz. Kanada denildiğinde neredeyse on ay, dokuz ay veya on bir ay süren karla kaplı evlerin bahçelerinde kar küreyen Kanadalı vatandaşları ve Türkleri manzaralarını filmlerde de görüyoruz, duyuyoruz da. En büyük e, sıkıntılardan bir tanesi bu gibi gözüküyor ama sağlık sistemi her ne kadar ücretsiz olsa da doktor bulabilmek çok zor. Çok geniş bir coğrafyaya sahip Kanada ve çok az bir nüfusa sahip aynı zamanda böyle büyük bir coğrafya içerisinde bakıldığında. Bu yüzden doktora ulaşmak gerçekten zor. Özellikle mesela Toronto'da, Ontario'da acil bir durumda olanlar bile neredeyse yüz altmış yüz yetmiş gün sonrasına M R çektirebiliyorlar, sıra alabiliyorlar. Aile hekimi bulmak adeta bir piyango gibi, pek çok zorluk var ama avantajlar da var tabii ki. Daha üst düzey okullarda çocuklarını insanlar okutabiliyorlar. Belki Türkiye kıyasla daha yüksek ücretler kazanabiliyorlar. Böyle imkanlar var. Tabii bunlar biraz tartışmalı konular. Kanada'da geçinmek de zor değil çünkü ev kiraları inanılmaz artmış durumda. Göç inanılmaz artmış durumda. Her dört kişiden biri göçmen Kanada'da. E, ama yine Amerika ile kıyasladığımızda ırkçılık neredeyse çok daha az, hiç yok gibi. Kanada'da o anlamda, kültürel anlamda çok daha gelişmiş bir millet olduğunu söyleyebiliriz. Kanadalıların Kanada mı Türkiye mi sorusunun cevabını da tabii ki oradaki gurbetçilere sormak lazım ama kimileri son zamanlarda, son yıllarda büyük bir her ne kadar akın olsa da ve Kanada hükümeti tarafından bunlara artık ket vurulmaya çalışılsa da gidip dönen pek çok Türk de var. Ama yaşamaya, tutunmaya, başarılar elde etmeye çalışan Türkler de var. Onlardan birisi de Şima Açan. Kanada'da uzun yıllardır yaşıyordu. Siyasetin içindeydi. Şima Hanım, tebrik ederim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Aa, çok mutlu görüyorum sizi. Gerçekten mutlu olmayı hak edecek bir başarı elde ettiniz. Ee, ne kadar zamandır siyasetin içerisindesiniz ve milletvekilliği hayalinizi ne zaman kurmuştunuz? Nasıl gerçekleşti?
Ee, Ben yaklaşık altı yıldır, aslında altı yılı biraz aştı, siyasetin içerisindeyim. Gönüllü olarak başladım diğer adaylara ee, ve bu gönüllülük çalışmalarım daha sonra ilçe, Türkiye'deki ismiyle ilçe teşkilat kuruluşları zannediyorum ki o e, seviyeye çıktı. İki ilçe teşkilat kuruluşunda görev alıyorum, ee, şey eyalet seviyesinde. Bir tanesinde direktör, diğerinde ise e, başkan yardımcılığı e, görevim devam ediyordu. E, asıl hayalim e, on yedi sene öncesinden başlıyor e, milletvekilliği konusunda.
Evet.
E, ama son altı yıldır aktif olarak yaptığım bütün çalışmalarda e, bu buraya, bu hedefe adım adım gitmek için e, uğraştım ve e, bugün iki bin yirmi beş yılında e, Kanada'daki ilk Türk kökenli Kanadalı Türk olarak Federal Hükümet Meclisi'ne girebildim.
Harika bir başarı. Federal Hükümet Meclisi'nde sizin gibi kaç milletvekili var peki toplamda?
üç yüz kırk üç milletvekili olacak toplamda.
yüz kırk üç mü dediniz?
üç yüz kırk üç.
üç yüz kırk üç, üç yüz kırk üçte bir Türk milletvekili bence çok büyük bir başarı. Kanada gibi çok büyük bir ülkenin içerisinden. Türklerin yoğun olduğu bir bölgeden mi seçildiniz peki? Oakville West diye biliyorum. Doğuda değil mi?
Oakville West bölgesindeyim. Ee, Türkler çok yoğun değil bu bölgede.
Hı hı.
Belki e, iki yüz e, seçmenimiz var.
iki yüz seçmen var. Toplamda kaç seçmen var peki?
E, toplamda seksen bin üzerinde seçmenimiz var.
Bu da ayrı bir başarı diyebiliriz. Yani siz aslında Türk kimliğinizi çok fazla ön plana çıkarmadan bu başarıyı elde ettiniz. Bu doğru bir tespit mi sizce?
Ee, Alper Bey, bu lokal olarak baktığımız zaman seçim kampanyasında evet doğru bir tespit. Ee, Türk değil Kanadalı e, kimliğimizle burada lokal e, bütün e, kampanyamızı yönettik. E, güzel de bir kampanya oldu. E, ama e, Kanadalı Türk olarak bir ilki başarmak e, gerçekten benim için büyük gururdu. Buradaki Türk toplumu e, doğudan batıya, kuzeye e, bu gerçeği bilerek e, benimle birlikteydi. Desteklerini hiç eksik etmediler bu alanda da. İlla ki benim bölgemde seçmen olmalarına gerek yoktu.
Hı hı.
E, hala da çok destekliyorlar.
Peki bu da...
Beni gururla Buyurun.
Evet, ben e, izliyorum, oradaki Türkleri de takip ediyorum. Ne kadar mutlu olduklarını da gördüm siz vekil seçildikten sonra. Peki şimdi bu göreve geldikten sonra Kanada'nın tamamında yaşayan Türkler için de bir takım çalışmalarınız olacak mı? Daha da derinleşecek mi? Onların dertlerine derman olma noktasında daha iyi bir konuma geldim diyebilir misiniz? Temsil etmek onları.
Kesinlikle, kesinlikle daha iyi bir konuma geldim. Çünkü her ne kadar bir bölgeyi temsil etseniz de üç yüz kırk üç milletvekilinden bir tanesi olarak kanun tasarısı, meclise kanun tasarısı getirebilme, var olan kanunlarda değişiklik yapabilme ve oy kullanabilme hakkına sahipsiniz. Bu çok önemli bir güç. Ee, ve bununla birlikte e, Kanada genelinde alınacak olan kararlarda söz hakkına sahip olacaksınız. Ee, ben de aynı şekilde Kanada'da yaşayan Türk toplumunun sorunlarını yıllardır bilen birisi olarak e, bu konuda elimden ne gelecekse bu sorunların çözümünde e, bir parça e, destek olacağımı biliyorum. E, mesela e, direkt uçuşların arttırılması çok önemli bir konu. E, çünkü uçuşlarımız artarsa uçuş fiyatları düşecek. Bu bütün buradaki sadece Türklere de değil. Çünkü Türk Hava Yolları bizim için çok büyük bir e, hub oldu. E, buradan Orta Doğu'ya giden bütün herkesi kastediyorum.
Evet.
E, Pakistanlılar, Hindistanlılar, Çinliler bile e, Türkiye üzerinden aktarmayla yollarına devam edebiliyorlar. Dolayısıyla İstanbul hub'ını kullanan bütün herkes için çok faydalı bir şey olacağına inanıyorum. Ee, Kanada-Türkiye ticaret e, hacminin geliştirilmesi konusunda e, mutlaka bir şeyler yapacağımıza inanıyorum. E, uluslararası öğrencilerimiz için e, mutlaka bir faydamız olacağını düşünüyorum. E, yani bunlar gerçekten bizlerin buradaki asıl yaşadığı problemlerden bir tanesi ve her yaşanan e, küçük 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 e, problemler hepimizin cebine e, para olarak kalacak, fayda sağlayacak diye düşünüyorum.
Peki bundan sonraki hedefleriniz siyasette nedir diye sorsam?
Benim hedeflerim siyasette büyümek. E, mümkün olursa e, mühendislik e, geçmişimi e, kullanarak, tecrübemi kullanarak e, o alanda bir e, bakanlıkta e, yer alabilmeyi çok isterim.
Evet, mühendislikle ilgili hangi bakanlık olabilir mesela?
Innovation ve Teknoloji Bakanlığı var.
Hı hı.
E, şey, kusura bakmayın Türkçesini hatırlayamadım ama e, teknoloji, evet, Yenilik ve e, Geliştirme ve Teknoloji Bakanlığı diyebilirim.
İnovasyon biz de kullanıyoruz. Evet.
O bakanlıkta e, yer almayı çok isterim. E, bakalım.
Umarım o da gerçek olur. Umarım o zaman da sizinle bir bağlantı gerçekleştiririz. Gerçekten gururumuz oldunuz Şima Hanım. Çok çok tebrik ediyoruz bir kez daha sizi.
Çok teşekkür ederim Alper Bey.
Sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Şima Açan ilk Türk kadın milletvekili oldu. Ee, Kanada'da sevgili seyirciler, kendisiyle canlı yayında Kanada.